Sonar sadece bir elektronik müzik festivali veya D J'lerin peş peşe çıktığı bir festival değil.
En sıra dışı, en yaratıcı, en eğitici.
Çoğu festivalden ayrışan bir festival. Kendi kuralları var, kendi görsel dünyası var.
İnsanların sadece müzik değil, müzik çevresinde gördüğü her şeyden ilham alabileceği bir platform.
Günümüzde gelinen son teknolojinin müzikle buluştuğu inovatif bir iklim.
Sonar çok büyük bir marka. Dolayısıyla burada İstanbul'da bunu bizim yapıyor olmamız çok heyecan verici bir şey.
En büyük hayallerimden birisi aslında bir gün İstanbul'a Sonar Festivali'ni getirmekti. Sonar farklı bir duruşu olan bir şey. Çeşitli enstalasyonlar var, workshoplar var, konuşmalar var vesaire vesaire. Bu işin toplam kültürüne dokunan bir etkinlik Sonar. Çok şey ifade ediyor. Müzikal çizgisi, işte kadın erkek dengesi korumaya çalışması hem müzikal anlamda hem katılımcı anlamında çeşitliliği, renkliliği ön planda tutan bir iş. Zorlu P S M'ye geçtikten sonra halen de çalıştığımız Charmenko'nun Barcelona Sonar'la iletişime geçtiğini ve aslında bu işi İstanbul'a getirmek için görüşmelere başladığını öğrendik. Barcelona Sonar ekibi İstanbul'a mekan keşiflerine geldi. Açık konuşmak gerekirse tabii bizimle birlikte başka mekanlara da gittiler, gördüler. Ama hem buradaki mekandan hem bizim ekibin yaklaşımından, know-how'undan o kadar çok etkilendiler ki Sonar İstanbul için en doğru yerin P S M olduğu konusunda herkes hemfikir oldu. Sonar İstanbul'u yaparken herkesi ikna etmek gerekiyordu.
Sonar ilk geldiğinde biz Sonar nedir insanlara anlatmaya çalışıyorduk. Yani sadece başka bir elektronik müzik etkinliği değil, bambaşka bir vizyonla yola çıkan ve çok daha kapsayıcı bir iş olduğunu anlatmaya çalışıyorduk.
Barcelona'da açık alanlarda binlerce kişinin, ki biz bu binlerce kişiyi kapalı alanda daha sonra misafir ettik, e, geniş hareket alanında çok rahat yapılabildiğini görebiliyoruz. Sonra diyoruz ki aynısını, hatta daha güzelini yapmak hedefiyle kapalı alanda yapacağız. Nasıl olacak bu iş?
İlk başladığımız detay programlama. Sonar her market için farklı bir sanatçı havuzu yaratıyor kendisine. Biz de Türkiye için, bu market için gerekli olan, beklenen, istenen, arzu edilen program neyse onu açıkçası çıkarmaya çalışıyoruz. Tüm departmanları, operasyon, prodüksiyon, pazarlama, biletleme, sponsorluk, kurumsal iletişim vesaire tüm departmanları kapsayan bir süreç başlıyor, festival süreci. Barcelona menşeli bir festivalden bahsediyoruz. O nedenle birçok uymamız gereken kurallar, Uymamız gereken guideline'lar var.
Çok sıkı bir guideline'ları var. E, festivalde posterindeki boşluğa kadar her şeye karışıyorlar. Onların onaylamadığı hiçbir şey üretilemiyor, hiçbir şey paylaşılamıyor. Tarih belirlendikten sonra biz de iletişim planımıza uygun olarak e, onun duyurusuyla beraber aslında e, iletişime başlıyoruz. Daha yoğun çalışma zamanımız aslında festivalden dört beş ay önce başlıyor.
Biletlemede zaten çalışmamız asıl, yani satışa ne zaman çıktıysak beş ay önce, dört ay önce bu zamanda başlıyor. Hep böyle her gün raporlamalarımız var. Nasıl gidiyor, ne yapıyoruz? Festival vesaire gibi daha yoğun iş yükü olan durumlarda ışığa da destek oluyorum. Bu sırada tabii ki biletleme devam ediyor. Hani birden bir bileklik, aa bunun sayımı var vesaire gibi şeylere koşturmamız gerekebiliyor ama hani festivallerde ışıktan devam ediyor oluyorum.
Öncesinde yaptığımız çalışma çok fazla. Ee, bütün festivale katılan sanatçılarla, kendi sözcülerimizle vesaire röportajlar organize etmek olsun, bunları koordine etmek olsun, çok ciddi bir planlama gerektiriyor. Dolayısıyla bizim asıl stres yaşadığımız şey aslında o öncesi.
Üç aya kadar giden bir süreç yani aslında.
Yani e, evet, yani hakikaten üç aya kadar giden e, bir süreç.
Aralık'tan başlıyoruz. Çok istiyoruz, çok görünürlük sağlayalım. Hani bir sürü insandan röportaj almak istiyoruz, sanatçılardan. Niye bu yayınla bu röportaj yapılması gerekiyor'nun yanında Sonar bu yayın ve bu sanatçı üçlüsünün önemi ve yakınlığı ve ne kadar yakışacağını anlatmak önemli. Böyle çok olumsuzları olumluya çevirdik.
E, operasyonda, back of house'da e, sanatçılarla iletişimde oluyoruz. İşte festivalle ilgili ne istiyorlar, süreç nasıl ilerleyecek, ne zaman gelecek, ne zaman gidecek, set saatleri nasıl olacak, sound checkleri nasıl olacak, böyle uzun bir sürece giriyor. Ama yani aylar öncesinden başlıyor diyebiliriz. Ama özellikle son haftası ekstra ekstra yoğun geçiyor. O inanılmaz bir süreç oluyor yani.
Yani ne yapıyorsunuz?
Şu an tüm sanatçı ve sanatçı ekiplerinin akreditasyon kartlarını hazırlıyorum. Gün gün ayırıyorum vesaire. Öyle.
Bunlar akreditasyonlar. Ben de şimdi bunları yarın gelecek personellerin eline e, broşür yapıyoruz. Onu yapıyorum. Çünkü geldiklerinde kim nereye girebiliyor görsünler diye. Senede bu kadar.
Benden bu kadar artık gidiyor. <laughs> Benim işim bitti artık. Senin bitti mi? Evet. Yarın sabah sekiz buçuk itibariyle başlayacak.
yirmi dört saat falan bir kurulum süreci oluyor bizim. Test süreci de her şey e, yolladığımız metrajlara ve adreslere göre olduysa benim update'lerim beş saat falan sürüyor. Tavanda bizim asıl ledler olacak ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça olacak. En ufağı ikiye altı. Yoğunu öyle traslara doğru bir yerde monte etmek, kaldırmak aslında en zor operasyonumuz o.
Yani çok güzel bir dünya. Önünüzde bir sürü düğme var. Kimse ne yaptığınızı bilmiyor ama siz orada bir şeyler pıtı yapıyor oluyorsunuz.
Burada görselliğe ve sese çok önem veriliyor. Başta bence ses olabilir.
Bunlar ne?
Bunlar laptoplar.
Bu sub, bu sub, bu da monitör.
Bu sap.
Tamam abi, okey.
Şurada bir tane Ben yani arka ikiye bir koyuyorum bunlar için.
Tamam. Tamam, evet abi koyalım. Ya ne varsa abi.
Biraz sonra yapılıyor.
Abi ikiye bir koyalım hemen.
Süreç bize e, riderların gelmesiyle başlıyor. Rider'daki isteklerin çokluğuna göre ekip listesi ortaya çıkıyor. Kurulum takvimiyle birlikte çatıyı kurmuş oluyoruz festivalin. Kurulum aşaması şöyle başlıyor. Öncelikle bir ışık ve görsel tasarım sistemi yukarıda olduğu için önce yerin tamamıyla boşalması gerekiyor. Her şeyin havaya kalkması gerekiyor. Sonra podyumun girmesi gerekiyor. En son ses sistemi geliyor ve en erken de ses sistemi hazır olması gerekiyor. Çünkü bir prova takvimi var. Bu şunu yaratıyor. Biz en hızlı ekip olmak zorundayız. Buna mecburuz. Çünkü başka türlü yetiştiremeyiz. Duygusal anlamda özetlemek gerekirse gerginlik, bitince mutluluk. Böyle karışık bir durum yani bizim için.
Festivalden yaklaşık bir üç dört gün kadar önce e, ufak ufak başlıyoruz. İşin kabasını ve e, meşakkatli bölümlerini bu aşamada atlatıyoruz. Şu an zaten sahne setup'ımızın yüzde doksanı tamamlanmış. Soundcheck'lere hazır bir haldeyiz. Temel amacımız e, gelen sanatçıların ve gelen misafirlerimizin maksimum öncelikle güvenliğini sağlamak. E, benim alanımla alakalı. Gördüğünüz sahnede, sahne çatısında sadece Sonar İstanbul kapsamında ana sahnede yirmi iki buçuk tonluk ekipman sahne çatısında duruyor. Ve haliyle hiçbir sanatçımıza, hiçbir misafirimize en ufak bir zarar gelmemesi için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Burası bizim ana grid katımız. Burada bütün vinçlerimiz, puleylerden, çelik halatlar yardımıyla aşağıdaki bütün ekipmanları buradan indirip kaldırıyoruz. Ana bağlantıların olduğu bölüm burası. Sonar Festivali kapsamında bu ön kısımda görülen yaklaşık üç line'ın tüm yüklemesini buradan yaptık. Ana e, çatı yüklemesini. Bütün ışık setuplarının yüklemesi yine buradaki flybarlar yardımıyla gerçekleşti.
Büyük bir markayı temsilen bir şey yapılıyor burada ve eksiksiz olmasını istiyor herkes. O kapılar açılmaya kadar ki bütün proses e, oldukça zor ve her defasında iki üç daha fazla kereler e, check edip her şey olduktan sonra onayladığımız bir şey var, süreç var. O yüzden en eğlenceli kısmı festivalin başlaması, en zor kısmı da festival başlayana kadar ki her şey, bütün süreç.
Bir kabloyu benden önce birisi buradan çektiyse başkası bunu çektiği anda örneğin bütün sistem gidebilir.
Elimi de ısırdım. Evdeki hesap çarşıya hiçbir zaman uymuyor. Dolayısıyla o krizler hep yaşanıyor ama biz onlara artık kriz demiyoruz. Gündelik hayatımızın özelliği diyoruz. Bir de biz Türkiye'de yaşıyoruz. Bunlara o kadar alışkınız ki. Yani e, dış etkenler çok fazla.
Olaylar çünkü dış etkenler bizi çok etkiliyor.
Sanatçının uçaktan nasıl indiğinden, nasıl bir modu, modla buraya geldiğinden tutun, o anda sahnede olabilecek herhangi bir şey bile sanatçıyı etkiliyor. Sanatçıları kaybetmemem gerekiyor. Bazen gidiyorlar, bulamıyoruz. Geçen Sonar'da Türk bir sanatçımız evet kaybolmuştu. <laughs> Mekan çok büyük.
Krizle karşılaşabileceğimizi bilerek yaşadığımız için biraz şerbetli oluyoruz o konuda. Yani kriz çıkabilecek gibi davranıyoruz.
Geçen sene e, Special Request'i aslında ben çok istiyordum bizim sahnede yer almasını ve aslında yer alacaktı da. Ancak e, festival günü gelemeyeceğini öğrendik. O an yani hemen Zorlu P S M ekibiyle görüştük. E, sonra Mabbas'ın çalabileceğini söylediler. Biz de hemen tabii ki buyursun dedik.
Benim de case'im buradaydı, odadaydı. Ee, indim stüdyoda çaldım. İyi de oldu <laughs> bence.
İnsanları eğlendirmek stresli bir iş bence. Son dakika istekleri oluyor. Zaten aksilikler de ne yazık ki o seviyede çıkıyor ama elimizden geldiği kadar hazırlıklı olmaya çalışıyoruz.
Işık masam böyle benim yazdığım bir makrolardan dolayı error verdi yani gitti. Nina Kraviz çıkmıştı. iki dakika, üç dakika yakın böyle bütün ışıklar gidiyorken durdu her şeyim. Backup masam yoktu. Genelde backup koyarız yanına, hani senkron çalışırlar. O gün yoktu hani çünkü ilk sonardı, ilk deneyimdi. Tabii ki bir sürü eksiğim vardı. Ee, masayı kapatıp açtım. Sonra iki dakika sürdü falan. Kendine geldi. Yine yoluma devam ettim.
Festivalin uzaması aslında hem mekan için hem misafirler için iyi bir şey. Çünkü o festivalin güzel geçtiğini gösteriyor. Biz planlamalarımızı her ihtimale karşı yapıyoruz. Erken bitebilir, geç bitebilir. Genellikle geç bitiyor bizim festivallerimiz, onu belirteyim.
Ekip arkadaşlarım da benim gibi biz çok sakin yaklaşıyoruz. Çünkü aksinin hiçbir faydası olmadığını bu işe başladığım ilk yıllarda gördüm. Yani paniklediğinizde, dövündüğünüzde, hayıflandığınızda hiçbir faydası olmuyor. Sadece size zaman kaybettiriyor. Siz mutlaka o kötü düşüncelerden hızlıca arınıp olası bir kriz durumunda sadece bir şeye odaklanmanız lazım. Bu konuyu nasıl çözerim, bu işi nasıl yoluna koyarım? Ekip arkadaşlarım da sağ olsunlar aynı görüşteler.
Sonar esasında sadece müzik odaklı değil, aynı zamanda dijital ekosistem her zaman destekleyeceğiz.
Kolayca açabileceğimiz alanlar, yüzeyler yaratmaya takmış durumdayken ya bu ekranı niye kullanmıyoruz? Atıl olan bir ekranı hem bir sahne hem de bir aslında sanat platformuna dönüştürme şansımız oluyor.
Burada koronun sesini öne çıkartacak çok gerçekten minimal ve hani renk odaklı aslında ekranın büyüklüğü, formu ve ışık boyutunu kullanarak ne yapabiliriz diye düşündük. Yepyeni bir üretime gitmek istiyorduk ama ilk defa böyle bir şey deneyeceğiz. Nasıl olacak, nasıl nabzı olacak e, Sonar'ın içinde. O yüzden insanların bildiği, en azından biraz aşina olduğu şarkılara gitmek istedik. O yüzden böyle bir performans yarattık. Biraz böyle hani kalp açıklığı getirmek, festivalin içerisine çok insani bir an koyabilmek için.
O kadar uğraşıyorsunuz ki bu toplantı odasında o kadar toplantı oluyor ki ve o böyle kağıdın üzerinde olan şeyler bir anda hayata geçiyor ya, o insanların eğlendiğini görebiliyorsunuz.
Parçası olmak güzel. Yani onların eğlenmesine sebep olmak da güzel.
Ortam güzel olduğu zaman biz de mutluyuz. İnsanlar eğlendiği zaman biz de mutluyuz zaten. Öyle. Buraya geldikleri zaman ya daha güzeli yok demelerini istiyoruz.
Yani Sonar İstanbul dünya çapında bir vaka çalışması olsun istiyorum. Yani dönüp baktıklarında kapalı bir mekanda, böyle bir yerde, böyle bir festival nasıl olmalı dendiğinde insanlar burayı göstersinler. En büyük hayalim bu.
P S M dışında bir yazlık sonar yapabilir miyiz acaba? Öyle bir açık havaya çıkma veya işte kısmen açık hava, kısmen kapalı yer neresi olabilir? Bu potansiyeli, bu hacmi daha büyütme hayalim var.
Yazın da Sonar'ın parçaları olsun. Dışarıda da bir şeyler yapalım.
Benim hayalimdeki Sonar e, daha çok no name'in e, çalma fırsatı bulabildi ve insanların da buna tamamen kabullenip bu şekilde e, böyle bir daha yeni müziği, daha farklı, daha yeni isimleri dinlemeye ve deneyimlemeye hazır olduğu bir müziksever profiliyle gerçekleştiği bir Sonar hayal ediyorum açıkçası.
Önümüzdeki senelerdeki hedef e, Sonar Plus D'yi böyle e, minimum üç güne uzatmak olmalı. Benim mesela hedeflerim arasında o var.
Yaratım sürecini biraz daha ilerleterek sahne üzerine gidebilmek.
Sonar'daki hayalim böyle alanın hepsini kullanmak ve güzel göstermek.
Sonar bence bir tutku. Çünkü bugün yaptığımız iş, müzik işi bir tutku. Yani bu sadece yapan için değil, sadece bizler için değil, aynı zamanda dinleyici için de bir tutku.
Sometimes I feel like I wanna go bang. Uh. Sometimes I feel like I wanna go bang. Uh.